Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dünyanın en iyi futbolcusu kim sorusu yıllarca tartışmalara hep neden olmuştur. Günümüzde ise en çok konuşulan isimlerden biri de Ronaldo ve Messi. Yetenekleriyle dünya çapında büyük ün sağladılar. Açıkçası hangisinin daha iyi olduğunu söylemek çok zor. Messi ve Ronaldo rekabetini seyretmek bizler için büyük bir keyif. Ancak şimdiden başlayan bir başka rekabet daha var. Messi'nin oğlu Thiago Messi ve babasıyla aynı isme sahip olan Ronaldo Junior Öncelikle Messi'nin aile yaşantısına bakarsak bir hayli iyi bir baba olarak görülüyor. Antonella Roccuzzo ile uzun süredir süren ilişkisinin ardından evlendi. Leo ve Antonella'nın üç oğlu var. iki Kasım iki bin on iki günü doğan Thiago, on bir Eylül iki bin on beş günü doğan Mateo ve daha yeni doğan oğlu Ciro Messi. Messi oğulları için de vücuduna dövmeler yaptırdı ve isimlerini doğumlarından bu yana kramponlarında taşıyor. Babalık duygusundan çok keyif aldığı anlaşılan efsane futbolcu düzenli olarak ailesinin fotoğraflarını sosyal medyada paylaşıyor. En çok dikkat çeken oğlu ise ilk oğlu Thiago'dur. Her ne kadar babası sayesinde Barcelona gibi bir takımın altyapısında dikkat çekilse de Messi yaptığı bir röportajında oğlunun futbol oynamayı sevmediğini itiraf etti. Messi her seferinde oğlunu yanında götürmeyi çok seviyor. İşte bazı görüntüler. Ronaldo'nun aile yaşantısı da bir hayli örnek olacak cinsten. Psikologlar, alkolik babasını erken kaybeden Ronaldo'nun ailesi dahil bütün yaşamının mimarı olmaya çalıştığını söylüyor. O yüzden Ronaldo, alkol gibi zararlı maddelere çok fazla yaklaşmak istemiyor. Ailesini de bu kurallar doğrultusunda yetiştirmek için elinden geleni yapıyor. Ronaldo'nun özel hayatından pek çok kadın geçti. iki bin on yılında baba oldu ve bu tarihten itibaren de oğlu Ronaldo'nun bir numaralı koruması haline geldi. Yine söylentilere göre Ronaldo, çocuğunun annesiyle kimliğinin sonsuza kadar gizli kalması için özel bir anlaşma yaptı. Ronaldo daha sonra taşıyıcı anne vasıtasıyla üç çocuğu daha oldu. iki bin on sekiz yılında ise uzun süredir beraber olduğu Georgina Rodriguez'le evlenmesi bekleniyor. Ronaldo'nun en büyük oğlu şu an yedi yaşında ve babası gibi çok iyi bir futbolcu olacağını şimdiden gösteriyor. Gelin Ronaldo'nun oğlunun futbol becerilerine hep birlikte bakalım.
Futbol konusundan bakarsak Ronaldo'nun oğlu bir adım daha önde. İleride Messi'nin oğlu futbolu sevmeye başlarsa babası gibi yetenekli olacağına hemfikiriz. Ancak baba ve oğullar arasında çok büyük bir benzerlik bulunuyor. Bu bilgiyi öğrenince siz de çok şaşıracaksınız. Messi ile Cristiano Ronaldo'nun benzer ilerleyen kaderi bu kez çocukları üzerinden kesişti. İki ünlü futbolcunun oğulları da babalarının izlerinden gideceğinin sinyalini doğumlarıyla verdi. İki futbolcu arasındaki yaş farkı günü gününe çocuklarına da taşındı. Cristiano Ronaldo beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte dünyaya gelmişti. Lionel Messi ise yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedide doğdu. Yani Ronaldo'dan tam olarak sekiz yüz altmış dokuz gün sonra. Aradan yıllar geçti ve Cristiano Ronaldo Junior doğdu. iki Kasım iki bin on ikide ise Messi'nin oğlu Thiago dünyaya geldi. Ronaldo'nun oğlunun doğumundan tam olarak sekiz yüz altmış dokuz gün sonra. Bu ilginç tesadüf şimdiden iki erkek çocuğun gelecekte büyük rekabet içinde olacağını gösteriyor. İkisinin de yaşam tarzları herkesin hayalini süslüyor. Bakalım bu ikisinin arasındaki rekabet nereye varacak? Siz de konu hakkında görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.